Herkese tekrardan merhaba. Yorumlarını eksik etmeyen sevgili takipçilerimizden tekrardan bir istek geldi. Troy analizi. Tekrardan Troy analizini güncelleyeceğiz. Öncelikle şu anda birkaç çizim yaptım. Yapılı olarak kaydettim. Sizden ricam yorumlara çizimleri hep beraber mi yapalım yoksa yapılı halde kalsın ben kısaca anlatayım o şekilde mi devam edelim? Yorumlar kısmına onu belirtirseniz sevinirim. Şu şekilde öncelikle haftalık direnç ve desteklerimize bakalım. Şu bölgedeki direncini iğnelerle kırdı fakat tekrardan aşağı yönlü hareketini sürdürdü. Şu bölgedeki desteğimiz de şu anda tutunmuş durumda. Onun dışında yine haftalıktaki direncimiz biraz yukarıda kalıyor. Haftalık grafiğimize baktığımız zaman tabii ben diğer destek dirençlerimizi de açayım size. Şu şekilde de günlük dirençlerimiz var. Tabii günlük dirençlerin kırılması haftalıktakilere göre biraz daha kolay olacak. Haftalıkta hem destek hem direncin kırılması normale göre biraz daha zor olacak. Özellikle şu bölgedeki gibi. Burayı daha önce 1, 2, 3 ve 4. hatta 5. sefer ziyaret ediyor. Henüz daha tam anlamının üzerinde mum kapatamamış bir direnç görüyoruz. Haftalık dirençlerin kırılımı maalesef bu yönden biraz zor oluyor. Yine aynı şekilde destek olarak da çalışmaları daha sağlam bir destek olarak çalışıyorlar. Öncelikle sizler de videoyu durdurup bu sağ kesimdeki rakamlara bakarak buradan ileriki destek ve direnç bölgelerini belirleyebilirsiniz. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi daha önce de Elliott dalgalarıyla bir sayımımızı gerçekleştirmiştik. Yine bunun için elimizde iki tane olasılık var. Öncelikle basit bir şekilde hemen Elliott dalgalarını anlatayım size. Burada bir karışıklık oluyor. Yıllar önce Elliott adında bir muhasebeci tarafından keşfedilmiş bir yöntem bu. Grafikleri incelemiş, kendine göre bir sistem oluşturmuş ve bu sistemde başarılı olmuş. Şu şekilde yukarı yönlü beşli dalga halinde gidiyor. Sonra aşağı yönlü de üçlü dalga halinde düzeltme yapısı geliyor. Tabii bu çizimlerdeki kadar bu kadar basit değil aslında. Çünkü kendi içlerinde de daha farklı yapılar ve kombinasyonlar var. Hatta öğrenilmesi en zor grafik yöntemlerinden biri de diyebiliriz. Bu noktada özellikle hemen hızlı bir şekilde onu da anlatayım. Şu itki yukarı yönlü dalgamızı anlatalım. Sonra da basit bir şekilde ABC düzeltme dalgasını anlatacağım. Şimdi bazı çıkışlarda 3. dalganın bu şekilde itki dalgası dediğimiz hızlı bir şekilde çıkıp tekrardan aşağı yönlü gelen 4. dalgasının şu birinci dalganın tepesini kırmaması halinde bu dalgalara itki dalgaları diyorlar. Impulse dalga olarak belirtiyoruz ve tekrardan yukarı 5. dalga geliyor. Ve bu dalgaların içindeki iç yapılar 0'dan 1'e gelen beşli dalga yapısı oluşuyor içerisinde. Yine şu şekilde Kendi içinde yine iç dalgaları var. Sarıya kırmızı yapayım rengini. Beşli dalga. Sonrasında yine bu iki birden ikiye gelen bölge, yani ikinci dalga dediğimizde de tekrardan burada da bir ABC düzeltmesi geliyor. Yine aynı şekilde üçüncü dalgada da kendi içerisinde beşli bir dalga yapısı var. Yukarı doğru gidiyor bu şekilde. Yine bir ABC, yine bir beşli dalga. Aslında zaman aralıklarını değiştirdikçe, küçülttükçe diğer dalga yapılarını da buluyoruz. Bu birinci dalga yöntemi. İki tane daha dalga yapımız var. Onların da biri ending diagonal, diğeri de leading diagonal olarak geçiyor. Yani biri bitiş, biri başlangıç gibi düşünebilirsiniz. Basit anlamda anlatacağım hemen. Yine üçüncü dalga birinci dalgayı geçiyor ama bu sefer çok hacimli değil. Sonrasında gelen dördüncü dalga birinci dalganın dibini kırıyor. Yine o şekilde bir üçgen yapı halinde gidiyor. Bu sefer de birinin içinde yine 5-3 5-3 giderken iç dalga yapıları, diğerinin içinde de 3-3 3-3 gidiyor. Tüm dalga yapıları 3-3 çıkıyor. 3 tane yani yukarı yönlü hareketimiz var. Üçünde de ufak tefek tüyoları var. Bizler bunları kullanarak mesela geldi dördüncü dalga burayı kırdığı zaman ha, bu diagonal bir yapı değil. Hedefleri var. Fibonacci ölçüm değerleri var. Onlara göre tahmini hedef bölgelerini bulmaya çalışarak grafiklerimizde işlem almaya çalışıyoruz. Onun dışında ABC düzeltmesi var. Yine basit şekilde anlatacağım. Şimdi ABC bu şekilde bir zikzak düzeltme olabilir. Onun dışında B bu bölgeyi geçip şu şekilde bir ya da buralarda bu şekilde oyalanıp şu şekilde bir flat yapı halinde bir düzeltme yapabilir. Yine bu flat yapıların altında uzayanı var, kısalanı var. Bunun da yine basit yöntemleri var. Mesela C dalgası her zaman beşli dalga halinde bitiyor. Yani bu iç yapılarını sayarak bu dalganın da aşağı yukarı nerelerde biteceğini, Fibonacci değerlerini ölçerek nerelere yakın bir bölgede satış yeme ihtimalini olduğunu, grafiğin nereden dönebilme ihtimalini olduğunu bu şekilde takip ederek çıkarabiliyoruz. Onun dışında dediğim gibi B noktası uzayabiliyor, kısalabiliyor. Yine bu bölgede kalıpsa zikzak bir yapı halinde gelebiliyor. Farklı kombinasyonlar var. Bunları kitap halinde ya da yine Google arama motorunu kullanarak ya da YouTube'a yazarak ola ki yakaladığınız bir işlemde mesela Elliott B dalgasının özellikleri nedir, Fibonacci değerleri nedir diye yazarsanız karşınıza çıkacaktır. Yine işlemleri sizler de bu şekilde yakalama imkanı bulabilirsiniz. Şimdi gelelim Troy'daki Elliott dalga yapımıza. Öncelikle şu sarı 1, 2, 3 ve bu bölgemiz var. İki tane düzeltme yapısı olduğunu düşünüyoruz bu bölge üzerinde. Birinci varsayımımız olarak düşündüğümüz zaman şu şekilde ben sadeleştireyim. Mesela şu ABC düzeltmesinin bir C dalgasının gelme olasılığı var. Bunu kapatıyorum. Yine burada ikinci dalga olarak bahsettiğimiz ABC düzeltmesi var. Onu kapatıyorum. Yine birinci dalga tepesi var. Buradaki dördüncü dalganın bu tepeyi kırmasını beklemiyorum.
Bunu da kapatıyorum. Yine olası burada bir düzeltme yapımız dördüncü dalgamız biterse onun da yine Fibonacci ölçümlerini takip etmek için koydum. Onu da kapatıyorum. İşte şu anda şöyle bir beşli yapıyı takip ettiğimizi düşünebilirsiniz. Yani 1-2 gerçekleşmiş. Üçüncü bölge ya burada ya buralarda bitmiş olacak. Ama bu varsayımımızda şurada bitip şuranın bir ABC yapıp bize dördüncü dalga vermesini, sonradan tekrardan beşli yapı halinde şu bölgeye kadar bir çıkış bekliyoruz. Bu saydığımız birinci olasılıkta. Yine Elliott'a bağlı olarak ikinci olasılığımız var. Onda da yine aynı senaryo. 1-2 burada bitmiş. Burada tek farklılık üçüncü dalganın şöyle diagonal bir yapı halinde şu bölgede bitmesini bekliyoruz. Yapımızı günlüğe alayım, biraz daha net görün. Şurada bir beşli yani şurada bir dördün bitip bitmediğini tam kestiremedik. Onu birazdan yakından takip edeceğiz. Ola ki 4 bitti. Yine 5. dalganın da bu bölgelerde bitmesini bekliyoruz. Aşağı yönlü tekrardan bir düzeltme verip daha yukarıya bir 5. dalga bekliyoruz ama bu iki yapıda da ortak bölgemiz şu bölgeler. Yani 81-91 ikisinde de ve 0.012 bandı. Yani bu aralık bizim için önemli bir aralık. Buralara geldiği zaman muhtemelen düzeltme dalgaları olabilir diye düşünebiliriz. Yine ben bunları kapatacağım. Sizin daha çok merak ettiğiniz şu son dalga yapısını inceleyelim. Yani şu son yaptığı çıkışını inceleyelim. Bu bölgede neler yapmış olabilir? Yapımızı, zaman aralığımızı küçülterek bu bölgeyi biraz daha yakından inceleyelim. Oradaki olasılıklarımızı ve verileri değerlendirelim. Öncelikle az önceki bahsettiğim ABC'yi düşünürsek, yani bu bölgede o zaman şöyle bir ABC olabilir ya da yukarı yönlü bir flat olabilir. Yani bir B dalgasına doğru yukarı yönlü bir hareket görme olasılığımız yüksek. Burayı bir sıfırdan bir sayarsak ikinci dalga düzeltmesi ve tekrardan yukarı doğru 3, 4, 5'i takip edeceğiz biz. Bunun için de neye dikkat etmemiz gerekiyor? Fibonacci düzeltme aracımızı alıyorum. İkinci dalganın hedeflerini alacağım. 0,5, 618, 786 ve artık 0,88 bizim için kırmızı nokta oluyor. Bu şekilde grafikte Fibonacci'mi çekiyorum ben. Olası buradaki gelecek C dalgası düzeltme aralığını bu noktalarda yakalamayı düşünüyorum. Bu bir. İkinci kural, yukarı doğru bir B dalgası bekliyoruz. B dalgasındaki yapımız da yine buna benzer yapı. Bu şekilde üçlü dalga halinde çıkması gerekiyor. Ama bunun tabi burada mı biteceğini, burada mı biteceğini yapının içerisinde göreceğiz biz. Onu da yine kestirebilmek için daha küçük zaman aralığını alıyorum, 1 saatliğe. Şimdi 1 saatlikte baktığımız zaman evet, burada bir A dalgasının bitme olasılığı yüksek. Yukarı doğru da bir düzeltme hareketinin gelmesi yüksek. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle yine bu noktadan da bunları biraz sadeleştireyim o zaman.
Şimdi bu sarı kutumuzun içinde tekrardan biz yukarı yönlü 3 dalga hareketini bulmaya çalışabiliriz. Bu da ola ki buradan bile işleme girecek kişi için baktığımız zaman yani bu noktalardan bile bir dönüş yapsa %20, %30 gibi bir rakamlar yapıyor bir saatlik grafikte olmamıza rağmen. Şimdi bu A'ya gidecek yapı içerisinde beşli bir dalga görmemiz gerekiyor. Onu takip edeceğiz. Sonrasında yine gelecek olan üçlü dalga, sonrasında tekrardan beklediğimiz beşli bir dalga yapısıyla buralarda mı buralarda mı bitecek? Tekrardan onu Fibonacci ölçümlerinde takip edeceğiz. Peki sizler şu anda işlemi nasıl yönetebilirsiniz? Biz o konuya gelelim. Öncelikle bu yaptığımız analize göre işlem yönetmek istiyorsanız şu son nokta bizim için bir B dalgasının başlangıcı olma ihtimali olduğu için buradan işlem alıp, yani şunu biraz daha küçülteceğim. Hem de basit anlamda sizler de biraz Elliott bilgisi edinmiş olursunuz. Şimdi şöyle yukarı doğru beşli bir yapı halinde bize A dalgasını vermesini bekliyoruz yapımızda. Şuraya düşmüş, şuradan ufak çaplı yukarı yönlü çıkışını sürdürüyor. Tabii ki bu çıkışın bir düzeltmesi gelecek. O düzeltme geldiği zaman biz buradaki dalgamıza tekrardan bu şekilde Fibonacci'mizi çekeceğiz ve olası gelecek olan düzeltmeden şu aralıklardan takip edeceğiz. İşleme girip yukarı yönlü yakalamak istediğimiz şu. Sarı yapayım daha iyi görünür. Yani bu A dalgasının içerisindeki beşli bir yapıyı şu şekilde biraz küçülteyim. Çünkü bu birinci dalganın nerede biteceğini bilemeyiz. Ama ikinci dalgada yine bir ABC düzeltmesi geleceği için ona bakarız. Hani zikzak bir yapı mı olur? Şuraya kadar mı düzeltir? İkinci dalga düzeltmesini yaptıktan sonra gelecek olan üçüncü dalga ile birlikte işleme girebiliriz. Bu şekilde A dalgasını yakalarız. Sonrasında tekrardan bir B düzeltme ve C'ye doğru yukarı yönlü bir hareket. Oyundan çıkmamız gereken bölge bu C dalgasının bitişi olacak. Çünkü sonrasında tekrardan aşağı yönlü bir düşüş hareketi gelebilir. Bölgedeki oynayan rakamlara da baktığımız zaman sadece A dalgası bile kendi başına bir %35'lerden bahsediyor. Bu yüzden işleme girmek için acele etmemek gerekiyor bu bölgede. 15 dakikalığa da aldığımız zaman şimdi zaten burada görüyorsunuz bir dirençle karşılaşmış gibi gözüküyor. Küçük zaman aralığındaki şöyle dalgalara baktığımız zaman da tahmini 1, 2, 3 yapmış gibi gözüküyor. Şuralara doğru bir çıkış gelir. Yani şu direnç bölgesini kırar. Yukarı doğru bir hareket yapar. Sonrasında tekrardan direnç bölgesinin altına doğru geldiği zaman buralardan işlem denemesi yapıp yukarı yönlü hareketleri takip edebiliriz. Bu bizim kısa vadeli, aynı zamanda da kar elde edip sürekli işlemleri takip edeceğimiz bir yöntem. Onun dışında zaman aralığımızı yükseltelim.
Şimdi haftalıkta baktığımız zaman yani şurada gelecek düzeltme dalgasının 30'lara kadar mı gelir, 20'lere kadar mı gelir bilemediğimiz için mecburen zaman aralığımızı küçültüp işlemlerimizi her daim o şekilde takip etmemiz gerekiyor. Kar alınması gereken bölgelerde kar almalı, işlemde girilmesi gereken bölgelerde de tekrar işleme girmelisiniz. Bununla ilgili de tekrardan ayrı bir video çekeceğim. İşlemlere nasıl girilir, hangi yöntemler kullanarak girilir, işlemler nasıl takip edilir, sonrasında nasıl kar alınır? Sonrasında tekrardan işleme girme planı nasıl yapılır? Yani aslında bu finans piyasalarına girdiyseniz kafanızda her daim bir sonraki adım için planlar olması gerekiyor. Ve bu planların da bir dayanak noktası olması gerekiyor. Bunları da bir sonraki videoda çekeceğim, anlatacağım. Umarım sizlere de faydalı olur. Bu bölgede tekrardan şunu hatırlatayım. Şu beyaz çizdiğimizi sıfır saydığımız için kural gereği bu yapının dönüp de burayı kırması halinde az önceki yukarı doğru yaptığımız plan iptal oluyor. Şu sayımımız da iptal oluyor. Bunun sayımını tekrardan güncellememiz gerekecek. Şu bölgenin kırılmaması lazım yukarı yönlü işlemlerimizde. Yine az önce çizdiğim Fibonacci aralığında da bu aralıklarda işleme girilir. Ama en son stop olunacak nokta bu dibin kırılmasıdır. Bu dibin altında stop olup oyundan çıkmak gerekiyor. Çünkü buradaki belirsizliği biz bilemeyiz. Buradaki bizim stratejimiz, planımız Elliott dalgalarına dayanarak yaptığımız bu sayıma dayalı. Yani bu sayımın doğruluğunu ya da çalıştığının ispatı şuradaki beyaz çizgimizin kırılması olacak. Bu beyaz çizgimiz kırılırsa çalışmamış, kırılmazsa bu bölgelerden alıp da tekrardan yukarı yönlü hareketini sürdürürse demek ki sayımımız doğru bir sayım. Yine işlemlerimizi ona göre takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum.